I see you. Pardon, o Granny'ydi lan. Aha geldim. Nereye kaçıyorsun? Oğlum Allah belanı ver, bacakları kırıldı, daha kötü oldu. Aa gördüm seni, ne yapıyorsun? Ne elini uzatıyor, tanışmak istiyor galiba. Merhaba, ben de domuz gribi. Bir dakika, yoksa mor anahtarı burada kullan... Düştüm mapus damlarına. Sana yok sosis salam, şırdan şırdan. Ne oldu lan kafanı öne eğdin. Ne oldu, şoka mı girdin? Bime gir. Aa tam var ya şu an tam kesmelik he. Yaptıklarını sorguluyor herhalde. Kardeşim ayağını görebiliyorum, oradasın. Ben oyalıyorum ne güzel bir şey. Oğlum burnun gözüküyor. Bilirim onun ne demek olduğunu. Ben de saklanınca burnum gözüküyor her yerde. Şu kapıyı bir suratına kapatayım senin al. <laughs> Kardeşim git diğerlerini kovala ya. Lan istenmediğin yerde niye kalıyorsun? Bir git şuradan. Ya tövbe estağfurullah, kapı yalama oldu. Lan burada oyun mu oynuyoruz? Evet. Kardeşim çekil oradan da geçelim. Bak ver elini anlaşalım. Kardeşim yaptıkların unutulmayacak. Unuttum bile. Kardeşim gel boş ver, bilek güreşi yapalım seninle. Peppa'yla anlaştık tamam. Sosis salam yapmayacağım. <laughs> Burnuyla bir yokladı ilk önce. Anlaşamamışız, yine öldürüyor ya.
Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At